Gündemin harmanı. Mevzu çok. Masada alınmış notlar hakeza. Şöyle harmanlamayla kıssadan hissedelim. Önce yerelden söze başlayalım. Malum kadim şehirde olup bitenler birçok ulusal mevzuyla alakalı. Şöyle ki, AK Parti Teşkilatı. Yazmıştım, Diyarbakır'a özgü kulisler değişir mi değişmez mi yoğunluğunu yaşıyor. Yazı yankı buldu. Kendine göre hesabı olan bir şahsiyette tavır sergileyen oldu. Ama gelen tepkiler ekseriyetiyle negatif olunca demek ki arızayı durum var, sözümüz boşuna seylenmiş değil. Peki seçime kala kala bir yıldan daha az bir zaman kalmışken değişim çözüm üretici olur mu? Yani dereyi geçerken at değiştirilir mi? Öyle ya, her değişimin artısı ve eksileri var. Gelen gideni ya aratırsa, bugüne kadar bu minvalde gelenek bozulmadı. Bozulursa ne ala, olmazsa iş berbatın da ötesinde berbat olur. Gelen sinyaller salt ille alakalı değil, genel bir değişime dair rüzgarın esebileceği yönünde. Çözüm mü? Tartışılır. C H P Diyarbakır Teşkilatı. Ne hazindir ki mevcut durum C H P Diyarbakır İl Teşkilatı ve ilçe kadrolarında yaşanıyor. Partilerin kaderi olsa gerek. C H P'nin kazanı da fena bir fokurdama modunda. Bir tarafta il yönetimindeki gelgitler, diğer yandan Bağlar İlçe Teşkilatı'ndaki görevden alınma. Hele ki AK Parti'den C H P'ye geçiş yapanların kendilerine alan oluşturmaya yönelik hesapları. Mevcut kazanın dibindeki ateşi sürekli körüklemektedir. Dahası yılların değişmeyen üst akıl kontrollü mantık savurucu. Tabii bir de iktidara yaklaşımın bu kadar yüksek olduğu dönemde iştah kabartanların da bol olması. Özetle bugünlerde C H P'dekiler mevzi kollama çabasında. Kim nereyi kaparsa, yoksa radikal duruş sergileyen kulvardaki şahsiyetler dolu dizgin saldırgan olmazdı. Büyükşehir Belediyesi, el çektirmelerin ardından başlayan değişime yeni halkalar ekleniyor. Önceki gün itibariyle beş daire başkanı da görevden alındı. İlk gün ifade etmiştim, yönetime gelen her kişinin kendisine özgü bir yoğurt yiyişi var. Abdullah Çiftçi de kendisine has bir değişim rüzgarı başlattı gidiyor. Tepki ve yankılar olumlu yönde. Nitekim kentte sloganlaştı. İthal bürokrat dönemi kapandı, yerli bürokrat dönemi başladı. Yönetimsel olarak her yeni sayfa işleyiş ve görev hassasiyeti açısından kazanımdır. Çünkü gelenler zorunlu olarak rüştünü ispat etmek zorundalar. Hele ki çok kritik ve olumsuzluklar zinciri noktasında enkaz aldıkları bir makam ve görev kurumsa atılan her adıma kılı kırk yardırır dedirtiyor. Benden bir not. Kentte önemli görev yapan ehil ve liyakat ölçülü insanlar da değişimde göz ardı edilmemeli, katılımlara sağlanmalıdır. Daha akademik. Palmiye ağaçları maalesef kentin gündeminden düşmüyor. Akıl yoksunu zatların ısrarıyla dikildiler ve her birine binlerce lira para ödendi. Ama bugün kurumuş gövdeleriyle mevzu. Diyorum ki hazır değişim rüzgarı estirilirken geçmişe dair defterlerinde açılarak sorgulanması gerekmez mi? Özellikle ahalinin gündeminden düşmeyen şu ağaç, böcek, çiçek, palmiyelere ödenen milyonlar sorgulansa.
Adli ve idari yönde. İhaleyi alan Kocaeli, faturayı kesen Siverekli, parayı kasaya indiren merkezli. Zaten bu tablo işin çetrefilli halini ortaya koymaya yeter de artar. Ha gayret değişime özgü temiz eller operasyonuna da neşter şart. İl Sağlık Müdürlüğü. Önceki gün sürpriz gelişmeler yaşandı. İl Müdürü Doktor Cihan Tekin'e ilişkin görev değişikliği uygulandı. Tekin, Erzincan İl Sağlık Müdürlüğü'ne atandı. Boşalan koltuğa ise komşu il Batman'dan İl Sağlık Müdürü Mehmet Hakan Pamukçu getirildi. Ee, Tekin de komşu il Elazığ'dan atanmıştı. Değişim özellikle Diyarbakır İl Sağlık Camiası için ümit edici olan huzur verici sonuçlar yaratır. Pamukçu'yu araştırdım, biyografisini de okudum. Denir ya sağlık kulvarında çekirdekten yetişme, santral memurluğu görevinden sağlığın en tepesine yükseliş, azmin göstergesi. on üç yıl Diyarbakır S S K'da görev yapmış. iki bin birden itibaren merdivenleri tırmanmaya başlamış biri. Şırnaklı, yani bölgeye ve kente yabancı değil. Sağlık kurumlarının da her merhalesinden geçtiği için A'dan Z'ye duruma vakıf. Kent adına hayırlısı diyelim. Tabii bir beklentimiz var. Önceki dönemlerde olduğu gibi sağlıktaki politize olmuşluk, kısır çekişme, siyasi ve koltuk hesaplarının sokak kabadayılığına düşen çirkin kulvardan çıkarılmasıdır. Çünkü bu kulvar Diyarbakır'da sağlığı hep sağlıksız ortama sürüklemiştir. Ne bitmez numaralar, şu muhalefetin kısır siyaseti ve akıl yoksunu söylem ve eylemleri denir ya, illallah dedirtiyor. Ne bitmez tükenmez yalan odaklı numaralar ve senaryolar bunlar. Üç yıl bizi erken seçim yaygarasıyla meşgul ettiler. iki bin yirmi bir dediler, aylar sıralayıp durdular. Mayıs olmadı, Ekim olmadı. iki bin yirmi ikinin başı dediler, o da olmadı. Mart dediler, bir türlü tutturamadılar. Ama yalanlarını hep tüttürmeye çalıştılar. Şimdi Kasım diyorlar. Ha bir de son numaraları var. Sandık güvenliği. Yenilgiye şimdiden mazeret hazır demiştik. Sağlık güvenliği yok diye. Oyları çaldılar. Elektrikleri kestiler. Oy sandıklarına da dandılar. Ataları yapmıştı. Bundan yetmiş altı yıl önce dipçikli oy tercihi. Ha bir de seçim vaadi var. Yine Kürt seçmenler. Dahası H D P'lilerin yanağına bir parmak bal. Ne diyor zat? Demirtaş'ı serbest bırakacağız. Ama şartımız var. Bize katılacaksınız. Yani oy verin, Selahattin'i bırakacağız. Nasıl bir numara? Nihayetinde Demirtaş'ın bile sabrını taşırdılar. Ne diyor? Sizin bu kararsızlığınız, sizin bu belirsizliğiniz, sizin bu beceriksizliğiniz, sizin bu yalan dolan içerikli siyasetinizden bir vatandaş olarak utanıyorum. Neyse iki bin yirmi üçe zaman var. Daha ne numaralar göreceğiz. Eee, güdümlü siyasetin ruhunda var Pinokyoluk. Günün sözü, delilik aynı şeyi tekrar tekrar yapıp farklı sonuçlar beklemektir.